Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huz min envalihim sadakatan tutahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim. İnne salateke sekenun lehum vallahu semi'un alim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Ümirtu en ukatilen nâse hattâ yeşhedû en lâ ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve yuqimus salâh ve yu'tuz zekâh fe izâ fealû zâlik asamû minni dimâhum ve emvâlehum illâ bihakkil İslam ve hisabuhum alallah. Sadaka Resulullah. Çok değerli din kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu hepinizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah Ramazan ayımızı bereketli eylesin. Evveli rahmet, ortası mağfiret, son kısmı günahlardan azat olacağımız bu güzel ayın rahmet günlerini, mağfiret günlerini geçirmiş durumdayız ve son günahlardan azat olarak cennete girebileceğimiz şekilde tertemiz bayrama kavuşacağımız günlere kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena ediyorum. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a sonsuz salat ve selamlar ediyorum. Rabbim Teala daima nimetlerinin kadrini bilip şükreden, hamd eden kullarından eylesin bizleri, nesillerimizi. Yine Rabbimiz Teala emir yasaklarına uygun, rızasına uygun bir şekilde yaşayıp razı olduğu şekilde dünya hayatını geçirdikten sonra iman, Kur'an, salih amelle öbür aleme göçüp Müslümanca tekrar dirilmeyi, kolayca hesap vermeyi ve beratımızı sağımızdan alıp cennetine iyilerle beraber girmeyi nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, İslam dininin en önemli ilkelerinden, farzlarından birisi zekattır. Zekatla ilgili geçen dersimizde zekat kimlere verilir? Bunun üzerinde durmuştuk.
Ve şimdi de zekat kimlere verilir, kimlere verilmez hususunda bazı bilgiler sunmaya çalışacağım inşallah. Tabi bu arada zekatın namazla birlikte anılması ve çok önemli bir ibadet olduğunu Yüce Rabbimizin bizlere hatırlatmasını biz de hatırlatalım ki ve agimus salat ve atuz zekâ ve erke'û me'ar râki'in. Namazı kılın, zekatı verin, rükû edenlerle beraber rükû edin. Yine onların mallarından zekat al, sadaka al, onları temizlesin. Maddi manevi temizlesin, mallarını temizlesin, kendilerini temizlesin ve onlara dua et. Onların bağışlanması için dua et. Onların dünya ahiret mutluluğu için dua et. Senin duan onlar için sükunettir buyuruyor Mevla. Bu ayetleri hatırlattıktan sonra, hadis-i şerifi de hatırlattıktan sonra İslam dini 5 temel üzerine kurulmuştur. Birincisi şehadet kelimesi getirmek, ikincisi namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek diye 5 temel esas. Bu 5 temel esasa Müslüman çok önem verecek ve bunlara verdiği önem zaten hakkıyla bunlara önem verir. Hakkıyla bunları yerine getirirse bunlardan sonra oruç tuttuğunda her türlü haramdan kendini korumuş olacak Rabbimizin yardımıyla. Zekat verdiğinde kendi malından, malının içinde bulunan fakirin hakkını verdiği zaman haram bir şey malında kalmayacak. Kendi malını böyle isteyerek veren bir kişi başka birinin malında gözü olur mu? Olmaz. İşte bunların her birinde hacca gittiğinde bütün dünya müminleriyle irtibat kurup orada gerçek manada hakkıyla yapılan bir haccın karşılığının cennet olduğunu bize müjdeleyen Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın o güzel sözlerinde hatırlayarak haccını eda etmiş olacak. Namaz bütün kötülüklerden alıkorur insanı ayeti kerimesini hatırlayıp buna göre 5 vakit namazında kaim olacak, Ramazan ayında saim olacak, zekatında fail olacak, haccını da eda eden olmuş olacak. İşte aziz kardeşlerim, zekatla yükümlü olan kişiler üzerinde durmuştuk daha önce. Şöyle bir hatırlatmada bulunursak, zekat nisap miktarı malı olan borcundan, asli ihtiyaçlarından sonra elinde fazladan malı zekat için bir miktar malı olacak. Nisap miktarı malı. Nisap miktarı malı olan kişi Zengin sayılıyor. Bu 354 gün, yani bir kameri yıl üzerinden yıllandığı zaman, geçtiği zaman bu malın üzerinden bu kişiye zekat vermek farz oluyor. Zekat vermenin miktarlarını sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de zekatın 40'ta 1 olduğunu göremiyoruz. %2,5 olduğunu göremiyoruz. Ama sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize bunları bildirdiğini, hayvanlardan ne kadar, para gibi şeylerden, ticaret malından ne kadar olduğunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o da zaten ve mâ yentiku anil hevâ in huve illâ vahyun yuhâ ayet-i kerimesinde bildirildiği üzere Allah'ın vahyiyle hareket ediyor. Onun söylediği her şey, Peygamberimizin söylediği her şey Allah'ın vahyettiği şeyler olmuş olur. Din adına söylemiş olduğu her şey. Temel ihtiyaçlarından, asli ihtiyaçlarından sonra aziz kardeşlerim, bir kişinin borcundan sonra, asli ihtiyaçlarından sonra nisap miktarı malı varsa zengin sayılıyor. Bunlar da 20 miskal altın veya 200 dirhem gümüş. Şimdi genel anlamda şu anda gümüşün miktarı çok az olduğundan, fiyatı çok düşük olduğundan altından hesap yapılıyor. Ve altın 20 miskal altında 80,18 gram altın oluyor. Şu günlerde bu da 30 bin civarında Türk lirası ediyor. Dövizdir, altındır, başka ticaret malıdır. Hepsini buna göre kişi ne yapacak? Hesaplayacak. Eğer fazladan elinde borcundan ve asli ihtiyacından sonra ya yiyeceği içeceklerinden sonra bu kardeşimizin elinde 30 bini aşkın parası varsa veya 80,18 gramı aşkın altını, Türk parası varsa bu kişi zekat verecek. Zekatı verirken geçen mesela bir kardeşimiz aradı. Hocam benim 50 bin lira param var hocam. Mesela bu 50 bin liranın ben 30 binini zekat 80,18 gram veya 50 gram altınım tutmuyor da 150 gram altınım var. 150 gram altının 80,18 gramını ben çıkarıp ondan sonra üstünün mü zekatını vereceğim dedi. Böyle sorular oluyor. Hemen onun cevabını vermiş olalım. Bir kişi 150 gram altını varsa 150 gram altının hepsinden zekat verecek değerli kardeşlerim. Bazı kardeşlerimizin kafasında hani 80 grama kadar zekat vermek gerekmiyor ya, onu düşünüyor veyahut da 30 bin liraysa şu anda altının fiyatına bakacağız. 30 bin lira tutuyorsa 30 bine kadar diyelim zekat vermek gerekmiyor diyor. 30 binden sonraki paranın mı zekatını vereceğim diyor.
Hepsinin zekatını verecek değerli kardeşlerim. Yani elinde 50 bin lirası var, 50 bin liranın 40'ta birini. 100 bin lirası var, 100 binin 40'ta birini, %2,5'unu zekat olarak vermesi gerekiyor değerli kardeşlerim. Zekat verilmeyecek kimseler var mı hocam? Zekat kime verilmez? Değerli kardeşlerim, zekat zengin olan kişilere verilmez. Kendisi zengin olan kişiye zekat verilmez. Bu kişi de asli ihtiyacından sonra elinde nisap miktarı malı olan kişi demektir. Bazen bu zekat verebilecek seviyede olmayabilir bu kişiler. Nasıl? Kendinin asli ihtiyacı olan evi vardır. Bir de yine bir ev daha, çocuklar ileride durur vesaire gibi ya da kira geliri olur gibi düşünerek bir ev daha yaptırır veya alır. Bu kişi bu evi almıştır, borçlanmıştır, sonra borcunu da ödemiştir. Borcu da yoktur, sadece kira geliri vardır. O da kira geliri de fazla tutmuyordur. Ancak geçiniyor bu kişi. Bu kişiye zekat verilir mi? Veya bu kişi zekat verir mi başkasına? Bu kişi, birinci evi olan kişi normal olarak hiçbir şey vermeyecek. İkinci evi daha var. İkinci evinden dolayı da zekat vermiyor ama ikinci evinin kirasından dolayı, kirası eğer topladığı parasının hepsi nisap miktarına ulaşırsa o zaman zekat verir. Zekat alabilir mi? Burası önemli. Bu kişi zekat alamaz. Mesela geçen yine sordu bir kardeşimiz. Benim kardeşim var hocam. Kardeşimin ikinci evi var. İkinci evi aldı. Oraya borçlu. Kardeşim borçlu için borçlulara zekat verilir diyor ya ayet-i kerimede dinimiz. Borçlu olanlara zekat verilebilir dendiğinde ben hocam kardeşime zekat verebilir miyim o zaman? Borçlu kardeşime, borçlu komşuma, komşusu ise. Dedik ki değerli kardeşlerim, ikinci ev zorunluluk değil. İkinci evi satıp borcunu kapatabilir. O borçlu sayılmıyor. Fabrikası var bir tane, ikinci bir fabrika daha yaptırıyor. Mesela borçlanıyor. Veya arabası var, bir araba daha alıyor filan, borçlanıyor. Şimdi o borçlanma borçlanma değil. İhtiyaç fazlası olan borçlanma değil. Yani esas borçlanma kişinin asli ihtiyaçlarını karşılamak için olan borçlanmadır. Yani hiç evi yok, ev almaya çalışıyor, borçlanıyor. Bu kişi borçlu. Bu kişiye zekat verilir. Ama ikinci evi için borçlanmış kişiye verelim de borcunu ödesin, ikinci eve sahip olsun. Yok. O borçlu sayılmıyor.
Aziz kardeşlerim, zekat verilmeyecek kişiler kimler derken zenginlere verilmeyecek dedik bir. İkincisi de bir kişi usul ve furuğuna zekat veremez. Usul ve furu kimdir hocam? Usul asıldan geliyor. Asıl. Bir yukarıda biz dedemiz var. Dedemizin böyle dedemizden bize kadar gelen kişiler. Dedem, babam, işte annem vesaire gibi o benim asıllarıma zekat veremem. Bir kişi zekat verecek kişi asıllarına veremez. Furu kendinden sonra kendinden doğan veya kendi çocukları, kadın veya erkeğin kendi çocukları. Bu çocuklar, torunlar dahil bunlara zekat verilemez. <clears throat> Buna dikkat edeceğiz aziz kardeşlerim. Bir de fıtır sadakası <clears throat> sorusu olabiliyor değerli kardeşlerim. Onu da cevaplamış olalım. Fıtır sadakası, hocam Ramazan'a kavuşan bizler şimdi fıtır kendi bedenimizin zekatı olarak malımız dışında fitre vermemiz. Aynen zengin durumda olan kişiler fitre de vermek gerekiyor. Zengin durumda olan kişi malının zekatını verecek, bir de bedeninin fitresini verecek. Fıtır sadakası, yaratılış sadakası. Bedeni sağlıklı, sıhhatli olduğu için yaratılan biz, Allah'ın yarattığı biz, Allah'ın bir kulu olduğumuzun farkındayız. Elhamdülillah müminiz. Buyurun şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyebilmişiz. Böyle bir kişi aziz kardeşlerim ne yapacak? Fıtır sadakası verecek. Durumu iyiyse. Herkes verecek mi hocam fıtır sadakası? Herkes vermeyecek. Fıtır sadakasını bazıları alacak. Zengin kişi fıtır sadakası verecek. Fakir kişi fıtır sadakası alacak. Zekatı herkes mi verecek? Yok. Zengin kişi zekat verecek. Fakir kişi zekat alacak. Zekat ve fıtır sadakası, buna önem vermemiz gerekiyor. Fıtır sadakasını bayram namazına kadar vermek eftaldir. Bayram namazından önce. Yani bayram günü gelmeden önce fıtır sadakalarımızı vermek eftaldir. Bayrama gideceğiz hocam. Mesela bayramda işte köyüne gidiyor, kentine gidiyor insan icabında. Bu gidişte değerli kardeşlerim varınca işte orada fakir fukaralar var. Ben onlara vereceğim bayramda nasip olursa. Bu da olabilir. Yani bayramda böyle, bayramdan önce planlar, kime vereceği belli falan falan kişilere, onlara zekatını verecektir değerli kardeşlerim. Şimdi fitresini veya zekatını, yani bayramdan sonra zekatını ve fitresini birine verebilir.
Fitre de çok önemli, sadakayı fıtır, zekat da çok önemli. Zekattan kaçınmayacağız. Zekat vermekten sakın kaçınmayalım. Zekatı verilmeyen mal, aziz kardeşlerim, zehir barındıran maldır içinde. İçinde zehir vardır. Onun için zekat verebilecek seviyeye gelmemizi Rabbim hepimize nasip eylesin. Öyle gayret edelim, çalışalım. O zevki biz de tadalım. Yani zekat verebilme zevkini tadalım. Bir fakire, bir kardeşimize tabii onu verirken de başa kalkmayacağız. Herhangi bir sadakada da Bakara suresinin son ayetlerinde Amener Resulü'den önceki birkaç sayfelerde bakın 250'den sonra 286'ya kadarki kısımda son 30 ayette böyle bir bakın. Ayetül Kürsi, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum'dan sonra o kısımlara bir bakın. Oralarda infakla ilgili, borçlanmakla ilgili kısımlar, hatta faizle ilgili kısımlar anlatılır. Bunlara dikkat edeceğiz değerli kardeşlerim. Başa kalkmayın, infak edin. İşte bazılarının yaptığı gibi malı hayrı yapıp sadakayı verip ondan sonra da başa sakın kalkmayın. Yani o verdiğiniz kişiyi üzmeyin. Allah için veriyorsun, ondan sonra iş bitiyor. Ben sana para vermiştim. Ben sana işte borç vermiştim. Ben sana zekat vermiştim. Ben sana fitre vermiştim falan. O kişiyle böyle onu rencide etmeyin. Verdim bitti. Allah'ın bir fakirine verdin. Kime verdiğini bile unutacaksın. Hani ne demişler büyüklerimiz? Sağ elinin verdiğini sol eli görmeyecek diye tarif edilir ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de sünnetinde mümkün mertebe bu hususlara dikkat edilmesi bize tavsiye edilmiştir. Yani başa kalkmayacağız. Yani verdiğimiz şeyden dolayı, zekattan dolayı, hayır sanattan dolayı gururlanmayacağız, kibirlenmeyeceğiz.
Hocam şeyinizi böldüm de.
Estağfurullah.
Nakit yerine gıda yardımı yapıyoruz marketlerle.
Evet, şimdi bir soru da bu, güzel. Şimdi değerli kardeşlerim, öyle bir şey hissediyorsunuz. Kardeşimizin evinde gıda ihtiyacı var diye biliyorsunuz. Öyleyse gıda ihtiyacı var diye biliyorsanız gideceksiniz bakkaldan veya toptancıdan neyse şu kadar şeker, şu kadar şu, şu kadar bu hesaplıyorsunuz. Zekatınızı o şekilde ona verebilirsiniz. Ancak ben şimdi düşünüyorum ya gideyim gıda alıvereyim. Siz düşünüyorsunuz, isim neydi? İsim ne abi?
Senin. Hüseyin abi. Hüseyin abi gıda alıverdi. Siz düşünüyorsunuz Ahmet abi gıda alıverdi. Öbür abimiz, adamın evinde gıda dolu, giyecek pantolonu yok. Adamın evinde gıda dolu, pirinç dolu, şey olacak, kurtlanacak belki, değil mi? Pirinç yazın mesela kurtlanır icabında. Adamın şeysi yok. Harcayabileceği domates alacak parası yok mesela. Veya neyse portakal veya bir kasaba gidecek bir şey alamayacak. O zaman fakirin lehine düşüneceğiz. İsim neydi? Ömer Bey. Anladık mı? Fakirin lehi. Onu hesaplayacağız. Baktık evinde bu kişinin ne ihtiyacı var? Paraya ihtiyacı var, daha iyi. Para verelim. Ona göre çözelim. Ama mesela adam şeydir, bakkal çalıştırıyordur, market vesairedir. Bu kişi kendinin de o malından mal olarak vermesi daha uygundur. O öyle vermeli. Yok, o bile eğer gönderdiği kişinin evinde birçok çürüyecek mal varsa para vermelidir. Gıda yerine para vermelidir. Evet. Ya da mesela elbise satan adam. Ya da ben elbise alıvereyim dedi. Adamın elbiseleri dolu. Bir sürü elbise var ama yiyecek içeceği yok. Çocuğuna bir şey alacak, başka bir ihtiyacı var, onu alamıyor mesela. Onun için o kardeşlerimiz ne yapacak? Böyle hesap edecek yani. Kişinin ne ihtiyacı var? Ona göre hareket edeceğiz inşallah. Malın kendini mi verelim? Gıda mı verelim? İşte elbise mi verelim? Para mı verelim? Fakirin lehine hangisi uygunsa onu verelim. Zekat olarak. Evet. Değerli kardeşlerim, bir de öşür vardır. Hocam bizim tarla bahçelerden çıkarılan öşürlerimiz var ya, toprak ürünleri. Onlarda biz nasıl hareket edeceğiz? Tarla bahçelerden çıkan bizim malımız, tabii onun da belli bir miktar olması hesaplanmıştır. İmam-ı Azam ne çıkarsa ondan verin diye de söylemiştir ama tabii ilim adamları, fıkıh hocalarımız ne yapmıştır? Bu konuda belli bir miktar, yani yaklaşık 1 ton hemen hemen 650 kilo civarında var ve daha fazlaysa bu kişi diyor toprak ürünlerinden zekat verecek. Toprak ürünleri, topraktan çıkan ne varsa bunlardan aziz kardeşlerim yağmurla sulanan yerlerde onda bir zekat. Bunun için buna öşür deniyordu. Eskiler iyi bilir bak, öşür. Öşür Arapçada aşara kelimesinden geliyor. Aşara 10 demek. Oşrun onda bir demek. Onda bir %10 oluyor ama. Bakın zekat 40'ta bir, tarım alanında onda bir var. Zekattan fazla oluyor. Ona göre ya zekat %2,5, tarım ürünlerinde %10.
Tarım ürünlerindeki zekat %10. Bu da bizim elde ettiğimiz ürünlerimizden kazancımızın şeysi. Bir de yağmur suyuyla değil de kuyudan birçok masraflarla yapılan hizmetle sulanıyor, ediliyor, öyle ilaçlanıyor vesaire bir sürü masraflar, sulama malzemeleri kullanılarak yapılan, elde edilen ürünler, tarım böyle yapıyorsunuz. Böyle elde ettiğinizde 20'de 1, yani %5 oluyor o zaman. 20'de 1 vereceğiz. Bunun öşrünü değerli kardeşlerim. Sadakaların malımızı çoğalttığını unutmayalım. Hocam zekatı, sadakayı biz verdiğimizde malımız azalıyor görünüş olarak. Bunu nasıl edeceğiz? Zekat ve sadakalar asla malı azaltmaz buyuruyor Allahü Teala. Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Bakara suresinin 276-77. Ayeti bak. Demin ne dedim? 255'ten sonra ayetlere bakın dedim ya. 260, 70, 86'ya kadar ki ayetlerde çok önemli hususlar var. Burada diyor ki faiz malı azaltır esas, sadakalar, zekatlar malı çoğaltır. Kardeşim sen Allah'a tam tamına inanıyor musun? İnanıyorsun. İnanıyorsan âmennâ deyip semi'nâ ve ata'nâ. İşittim, itaat ettim ya Rabbi. Tam tamına ben bilinçli şekilde ya Rabbi sana itaat ediyorum. Faiz almıyorum, faiz vermiyorum, tefeciye gitmiyorum, tefeciden almıyorum, tefecilik yapmıyorum. Bunları yapmayacağım Allah'ım diyeceğiz. Böyle bir şeyle meşgul olmayacağız ve faizin bizim malımızı azalttığına inanacağız. Sadaka ve zekatlarla bizim malımızın bereketlendiğine inanacağız. Sadakalar, zekatlar, hayır hasenatlar, malımızı infaklar, malımızı artırıyormuş aziz kardeşlerim. Allah hiçbir günahkar nankörü sevmez. İman edip salih ameller işleyenler, namazı dosdoğru kılan ve zekatı verenlerin mükafatları Rableri katındadır diyor Allahü Teala. Yani innellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve ekâmusssalâ ve âtuz zekâ lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlara korku yok, hüzünlenme yok. Allah'a inanmış, 5 vakit namazını kılıyor. Ramazan'da elhamdülillah Allah kabul eylesin oruçlarınızı, oruçlarınızı tutuyorsunuz, namazlarınızı kılıyorsunuz. Sonra zekatınız, malınız var, onun da zekatını veriyorsunuz, malınızı zekatını. Hiç korku yok bunlar için. Hüzünlenme yok, kıyamette korkma. Cehenneme gideceğim diye korkmayacaksın, ümidin cennet. Çünkü sen hakkıyla Allah'ın tarafındasın. Cennet yoluna girmişsin. Rabbim bu cennet yolunda yürümeyi, daim olmayı nasip eylesin.
Aziz kardeşlerim, bazen insanlar yanılır. Ya fakirin bizim malımızda ne hakkı var kardeşim ya? Ben çalıştım, çabaladım. Belki o yatarken ben çalıştım. Tamam, güzel. Kardeşim çalış. Çalışmak sayesinde Allah sana vermiş mi? Vermiş. O fakir olmasa sen zekat veremeyeceksin. Zekatı kime vereceksin fakir olmasa? O fakir olmasa sen hayır hasenatını yapamayacaksın fakir fukara bulamayınca. O zaman fakir de, Allah'ın fakiri de yani Allah'ın yardıma muhtaç insanı da bize, bakın bizim için önemli. Biz ona muhtacız. O kişiye vereceğiz ki biz malımızın zehrinden temizleneceğiz. Malımızı temizleyeceğiz. Malımızın zekatını vererek. Böylece aziz kardeşlerim, bazı insanlar işte böyle diyebilir. Allahü Teala Zariyat suresinin 51. surenin 19. ayetinde ve fi envalihim hakkun lis-sâili vel mahrum buyuruyor. Mallarında yardım isteyen ve iffetinden dolayı istemeyen fakirler var, miskinler var, yoksullar var ya. Bazıları yardım ister, bazıları isteyemez. Bunlarda sizin mallarınızda, o insanların mallarında hakları var diyor. Ve fi envalihim hakkun lis-sâili vel mahrum. Zariyat suresi 19. ayet. Öyleyse zenginin malında, imkanı olan insanların mallarında fakirlerin hakkı var. Bu hakkı hak sahiplerine vermemiz gerekiyor. Aziz kardeşlerim, havaici asliyenin ne kadar olduğunu sizlere arz etmiştim. 80,18 gram ve bunun karşılığı paradır, ticaret malıdır. Zekat kişinin kayınpederine verilebilir mi, damadına verilebilir mi, kaynanasına verilebilir mi? Bu sorularda soruluyor. Aziz kardeşlerim, kişinin kendi kızına, kendi oğluna verilemiyor. Kayınpederine, kaynanasına verilebiliyor veya damadına ya da gelinine verilebiliyor. Ama aman dikkat edin, burada bir şey var. Hani dinimizle ilgili kıldan ince, kılıçtan keskin diye tabir edilir ya. Hesabımızı iyi yapalım aziz kardeşlerim. Burada damada verirken toruna harcasın diye vermeyelim. Damadın kendine ait bir şey vardır, bir borcu vardır veya bir elbise alacaktır, başka bir şeyler, böyle bir şeylere harcamasını sağlayacağız. Benim kıza damat bir şey alıversin diye damada zekat vermeyelim. O zaman kıza vermiş oluyorsun. Niyetin böylesi zaten Allah biliyor. Onun için böyle bir durum olacaksa başkasına ver. Kardeşinin oğlu vardır, ona ver, yeğenin. Amcaoğlu var, ona ver. Mesela komşu var fakir, ona ver. Zaten kendi çocuklarına, torunlarına bakmak zorundasın. Benim torunlar fakir. Fakirse sen zengin. Nasıl oluyor öyle? Sen zengin, çocuk fakir. Benim babam fakir, ben zenginim. Nasıl oluyor öyle? Ben fakir, ben zengin, babam fakir.
Hem babam zengin hem ben zengin olacağım madem. Hem torun zengin olacak hem ben zengin olacağım o zaman. Yani aziz kardeşlerim, bu konuya da aman dikkat edelim ve kime verilecek verilmeyecek konusunda cami, Kur'an kursu gibi inşaatlara aziz kardeşlerim, cami ve Kur'an kursu, mesela Ulu Cami'nin ihtiyacı var veya A Kur'an kursunun ihtiyacı var. Buraya zekat verebilir miyim? Zekat direkt fakire verildiğinden böyle bir inşaata verilmemesi gerekiyor. Biz de şu anda Diyanet İşleri Başkanlığımızın, Türkiye Diyanet Vakfı'nın zekat hesabı var. Bu zekat hesabında bakın bizim bir sürü işimiz var. Elmalıdere'de bakın 2 tane Kur'an kursu yapacağız şimdi. Allah razı olsun, bir abimiz bir kısmını yaptırıverecek. Bir abimiz bağışladı evini, oraya yaptıracağız. 4 yolda var. Her yerde bakın açıldık böyle. Ama Allah'ın yardımı, sizlerin destekleriyle. Buralara zekat da alıversek kolay olmaz. Biz dinimiz ne diyorsa o. Zekat, zekat hesabına o fakirlere verilecek. Fakir öğrencidir, fakir insan, onlara veriliyor. Ona göre hesabımız, fitre zekatlar ona göre ayarlanıyor. Diğer sadaka, yani diğer yardımlar, infakları camiye, Kur'an kursuna, buranın elektriği vesaire hepsini harcıyoruz. Bunu iyi bilelim. Ona göre harcamalarınızı yapın. Allah hepinizden razı olsun. Vaktimiz de geldi aziz kardeşlerim. Müftülük Kur'an kursu binamızın inşaatına başladık. Onu da duyurmuş olalım. Temeli atıldı. Devam ediyor. Diğer inşaatlarımız, diğer ihtiyaçlarımız da devam ediyor. Rabbim Teala bereketli Ramazanlar nasip eylesin. Hayırlara, berekete vesile eylesin Ramazan ayımızı. Fitrelerinizi, zekatlarınızı, oruçlarınızı, namazlarınızı Rabbim kabul eylesin. Gönlümüzü rahat eylesin, huzurlu eylesin. Cennet yolundan yalpalamadan ta cennete kadar iyilerle beraber gidenlerden eylesin. Tüm geçmişlerimizin ruhu için, hepimizin sağlık, sıhhat, afiyet için Allah rızası için El Fatiha.